Merhaba arkadaşlar. Merhaba Şahan Aras. Merhaba Deren. Bugün günlerden doktorculuk. Bugün Şahan Aras kardeşini muayene edecek. Ona güzel güzel şeyler gösterecek. Oyun oynamayı öğretecek. Siz de bu arada bizi izlemeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Değil mi oğlum? Aa, bütün oyuncakları indirdi. Hadi bakalım başlayalım. Hadi bakalım kardeşini muayene et. Aferin, çantamızı da kapattık. Koyalım kenara. Tamam. Başlıyoruz. Hadi Deren'e iğne yapalım. Deren, abi sana iğne yapsın mı? Hadi oğlum. Aras, iğne çalışıyor diye mi kontrol ediyorsun? Hadi kardeşine iğne yap. Çıs. Aa, hadi tak onu kulağına. Kulağına tak. Tak anneciğim onu. Steteskop. Hadi kulağımıza takalım bunu. Evet. <laughs> Evet. Evet. Hadi bir dinle bakalım kardeşinin kalbini bir dinle. Dinle. Evet. Kız Deren, abi seni muayene ediyor. Ne kadar şanslısın. Hı? Evet. Aferin oğluma. Aa, Deren yakaladı stetoskopu. O da seni muayene etmek istiyor. Tamam, hadi al. Dürbünü al. Ondan sonra enjektör al. Gözlüğünü de taktın mı? Gözlüğünü de tak. Tamam, gözlüğünü de tak. Evet, o çıkmış mı? Bakayım o neyin parçası? Dişin. Diş çıkmış. Ha tamam, orada. Hadi dişleri göster. Evet, fırça, fıçı fıçı. Dur ben onun parçasını bulayım da takalım anneciğim. Hadi sen kardeşini muayene et. Bununla bak. Aras, hadi bununla kardeşini muayene et.
Bak.
Evet. Aa, senden önce Deren kaptı. Hadi kardeşini muayene et ama o sen onu muayene etmediğin için o seni muayene etmek istiyor. Evet, aferin. Heh, tamam tamam, çek çok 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 sokma. Ha, tamam annem. Bebek ya. İğne. Aa, iğne yapacaksın. Bebeğe mi kendine mi yapacaksın iğneyi? Doktor bey, kardeşin hastalanmış. Cız, kolundan iğnesini yaptı. Aferin küçük doktor bey. Hadi bu gözlüğü de gözüne tak. Daha iyi görürsün. Evet.
<laughs> Çok şirinsin. Daha iyi görüyor musun şimdi?
Bebeğim de.
Evet. Gel ben takayım. Gel yanıma. Gel. Gel takalım onu sana gel. Evet gel. Aferin. Hadi git kardeşini muayene et şimdi. Olmadı mı? Birazcık büyük geliyor sana. Taktık. Tamam. Hadi git kardeşini muayene et şimdi. O düşüyor anneciğim. Öbürünü yapalım da onu takalım, olur mu? Deren senin yerine oynuyor bak. Hadi geç Deren'in yanına. Dur ben şunu tamir edeyim, bunu takalım. Hadi sen geç kardeşin yanına, göster oyuncaklarını. Evet. Şimdi bu videomuzu burada bitiriyoruz. Birazdan diğer gözlüğümüzle geleceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bye bye.